Türkiye'yi 2023 hedeflerine daha hızlı ulaşmasını sağlayacak 3. Havalimanı ve 3. Köprü projeleriyle ilgili mahkemelerden her gün yeni kararlar geliyor.
Geçmişte de bu tip olaylarla, bu tip durumlarla çok karşılaşıyoruz. Bir itirazlar oluyor, tekrar durum terse dönüyor. Olan yani zaman açısından olumsuzluk oluyor, büyük bir zaman kaybediyoruz.
Seçim bitti. Görünen o ki seçimle beraber seçim geride kaldı. Fakat seçimle beraber birçok şey de geride kalacağı anlaşılıyor.
Önce Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün bağlantı yolları iptal edildi. Ardından da 3. Havalimanı için Bakanlar Kurulu tarafından çıkarılan acele kamulaştırma kararı.
Yine kamulaştırma işleri devam edecektir. Yine kamulaştırma yasası kapsamında kamulaştırmalar yapılacak. Fakat hukuksal süreçler devam edecekti. Birazcık ötelemeler olacak. Bu da nedir? İş planında ve iş programında artık bunu hesap edilerek yapılacaktır ama imalatın durması veya sistemin durması söz konusu değil.
Haziran seçimlerinin arkasından bu kararların alınmış olmasının manidar bir tarafı var. Ama zaten bu konuda dava açılmış olmasının da manidar tarafları olduğunu düşünürsek burada belki de hesaplı bir şekilde böyle bir şey olduğunu söyleyebiliriz.
3. Havalimanı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Kanal İstanbul ve Nükleer Santral. Milyarlarca dolarlık bu projeler Türkiye'yi dünyada lider ülkeler arasına sokacak.
Üçüncü havalimanı gerçekleştiği zaman dünyadaki hava yollarının ağırlık merkezi değişecek. Türkiye uluslararası alanda, ulusal alanda çok önemli bir hizmeti gerçekleştirmiş olacak.
Ancak Türkiye'yi büyütecek bu projeler birçok kesimi rahatsız etti. Başta okyanus medyası olmak üzere birçok sivil toplum kuruluşu dev projelerin durmasını istiyor.
Bu üçüncü havalanı devreye girdiği anda onların büyük bir kısmını bizim İstanbul üzerindeki havalanı alacak gelirine. O nedenle karşı çıkıyorlar.
Havalimanını Almanya istemiyor, mesela Dubai istemiyor, teknik ve ticari nedenlerle ve Türkiye'den birileri Türkiye'yi geliştirecek bir projede ülkemize destek olmak yerine köstek olmayı arzu ediyorlar.
Uzmanlara göre dev projelerin durması Türkiye'ye telafisi imkansız zararlar verecek.
Bunlar durursa 2023'ündeki o ideallerimiz, hedeflerimize ulaşmak mümkün olmayacak.
Lokomotif sektör olan ülkede gayrimenkul ve finans sektöründe büyük bir çalkantı yaşanır.